O zaman yeni serimizden herkese selam diyelim. Alperen Bey gene bizim misafirimiz olarak yanımızda iki S serisinde dedik beraber atalım.
Selam.
Seriye birazcık beraber devam edelim. Ne yapıyorsun Alperen'cim?
Taşıdığım için değil mi?
Tabii taşıdığın için canım. Yoksa ben iyi olduğum için falan değil ya. Yanıma taşıyacak adam lazım.
Yoksa sen beni niye alasın ki seriye?
Yoksa sen niye alayım ben seriye, değil mi? O zaman iki S'i aratıyorum bakalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun bize. Alperen bak güzel oyna da rezil olmayalım YouTube oğlum.
İnşallah.
<laughs> İnşallah. Bakalım atalım.
Bu ara ben uzun uzun süredir oynamıyorum oyunu.
Aynen. Alperen'ciğim bir süre ara verdi ama ara verse bile yine de yeterli. Hiç sıkıntı yok.
Yalnız Hakan sen çok sen çok yükseksin ya.
Ya şampiyon üçe çıkmak üzere sadece. Az kaldı. Soldayım ben. Şöyle takip edeyim bakalım. Çocuk ne yapar? Güzel. Şöyle ben keseyim.
Ben gerideyim şu an.
Sana vuracak zaten o. Dikkat, tekrar vuracak. Gelmedi. O ben de keserim. Aa, vuramadım. Kaldırayım diye düşündüm, kalkmadı.
Ben save'im şu an.
Dalabilirsin. Arkandayım ben senin.
Aa!
Lan çok güzel vurdu çocuk ya.
Oğlum bunlar basit diyordun.
Ya basit oğlum bunlar, zor değil de. Güzel çıktı. Şurada da yetiştim de. Aranızdan böyle belli bir süreyle at- çıktığı için top. Şöyle kestim direkt ben onu.
Nice.
Güzel. Daha bir de ilk maçımız oğlum ya. Normal yani. Eller bir ısınsın bakalım maça. İki S serisinde arkadaşınızla girdiniz mi her zaman rahat edersiniz. Çık bakalım. Bugünkü konumuz bu.
Adam tagımı gördü.
<laughs> Çok güzel.
Hop. <chuckles> Abi yaladım biraz.
What?
Devam.
Adam şey ya, af, afık kaldı orada. Şuradaki adam saçma uçtu, o da afık kaldı. <laughs> Ne yapmışsın öyle? Sağ sol.
Sağ.
Biraz sert oldu.
Hı.
Adam kesebilir onu. Şöyle uzaktan patlatayım ben, şuna bakayım.
Nice.
What? Ustum yetmedi. Sıfırım. Dikkatli oyna. Ben alayım onu istersen.
Şöyle dokunsam yok. Düzgün dokunsaydım gol olabilirdi o. Boostum yok.
Tamam, boostları yok.
Benim de yok. Hala yoktu. on iki buldum. Hala yok. Keserim ben bunu. Neredesin?
Mid.
<laughs> Yapamadım onu. Kaledeyim. Hallederim
Kontrol edemedim.
ben. Şuradan yetişir mi? Yetişti de. Güzel vuruş olmadı. No boost. Save'im ben.
Ana patlamadı.
Oo, bu biraz tehlikeli olabilir. Open mı? Adam geldi ama yetişemez, güzel. Senin ara verdiğin halin buysa maşallah gene güzel.
Oluyor bazen ya.
Takipteyim. Ortadan geleceğim. Şu boost'u çalayım. Adamın boost'u yok.
A!
Ee, nereye vurur? Vuramayacak. Boost'u bitti onun.
bir ve bir.
Sert vuracağım şöyle bir. Beyni yansın onun.
Var.
O backboard'dan bir şey yapamazdı çünkü. Ve hızlı bir F F geldi Alperen.
dört maç mı atıyoruz o zaman?
dört maç mı? <laughs> Bak ben artı on sekiz alıyorum, sen artı dokuz alıyorsun. Aradaki farka bak.
Üzücü. Ama rank atladık.
Sen C iki mi oldun? C birdin değil mi sen?
Aha.
Ben bu maçtan sonra kaç oluyorum şu an? bin... Yo, bin üç yüze çıkmış olmam lazım zaten mantıken. İki maç sonra falan şampiyon üç olacak bu hesapta. Aynen bin üç yüz birdeyim.
Soldayım.
Okey. <clears throat> Adam çok tuhaf geldi ya. Boostum yok. O da olur.
Ben?
Ne yapıyor bu çocuklar ya?
Valla sorma bana.
Ben anlamadım. <laughs> Enteresan tipler gelmişler karşımıza. Bunlar teammate girmiş bunlardan. Sağdayım ben. Bir tanesini bozdum bir.
Hı.
Oo. O adam ne ara düzeldi de beni patlattı.
I eh.
Oğlum ben bir şey göremiyorum. Dur bak <laughs> ne oluyor orada?
Sorma oğlum. Ben de kötü oynuyordum da s solo atarken.
Ya şimdi ben oynayınca bir moralman olarak yükseliyorsun belki ondandır.
Ve a arkaya güvenince.
Çıkmıyorum. Boost'tayım.
Keseceğim bunu. Sende olacak bu. Bir daha sana atacağım. Diyeceğim. Güzel vuramadım. Yine geldi. Benim boostum yok. yirmi dört.
Yok.
Çok hızlı geçti. Ben no boost şekilde geliyorum şu an. Aldım boost'u. Save'im ben. Onun double'ı yok. Çok yakın duruyor eleman. Ben dalıyorum direkt.
Tamam.
Şöyle uzaklaştıralım şunu. Orta boost'a alacağım.
Hızlı geliyor.
Hmm, fark ettim. Ama çok fazla açtı. Beni bumpladı. Dikkat et. Teksin. Güzel. Keseceğim bunu direkt.
Nice.
<laughs> Lan free güzel alıyorsun yalnız he.
<chuckles> Oğlum kolay değildi ama ha.
Şurada ne oldu lan ben? Şurada bir wave dash attım orada senin altında.
Üst Ya ben üstüne çıktım senin ondandır.
Sağ sol.
Takip.
Takip mi? Okey. Şöyle de yapayım madem.
Kaza yaptım.
Patlattım. Sen de bu.
Ay.
Geldi.
He. Adamın hiç umrunda olmadı.
Çüş. Ne ara geldi o? Duymadım bile. Keserim bunu ben.
Mid. A, bump yedim.
Şu orta boost'a gidiyorum. Güzel. Bundan bir şey olmaz. Boost'um yok. Sıfırım. Sen de.
Hı hı.
Hiç istediğim gibi düşmedim ya. Kesebilirler onu, dikkat. Birini tuttum ben burada. Küçükleri topluyorum. O da o güzel. Hadi canım.
Hadi be.
Sana koşu yoluna olmaz bu. Gerçi gelecek sana o tekrar. Save'im ben.
Saldım bunu.
<laughs> Ya o neydi öyle? <laughs>
<chuckles>
Oğlum küçücük önüme geldiğinde dokundum sadece.
Harbiden ya.
Çok saçma sekti oradan ya. Şurada da saçma bir gol oldu.
Adam ka kaleye bile atamamış.
Soldayım.
Orada onu düşünmüyorsun ki. Çıktım ben direkt buna. Oo, iyi kesti. Full boost o, dikkat et. Bu bende. Kötü vursam da kaleyi bumplıyorum. Gel sen.
O.
Bunu vurabilir mi? Yok, vuramaz. Ben de bu.
Yavrum sağdayım.
Ya hadi canım. <laughs> Kurtarışa bak. Patlatayım mı adamı? Yok, patlamadı. Bırak top.
Girmedi.
Bir daha denedim. Çıktım ben buna. Dikkat et. Double'ı varmış. Güzel.
Okey.
Riskli. Şöyle keseceğim.
Bunlar da oynuyor ha.
Yok be sen de.
Oynuyorlar.
Hayda, bunlar da çıktı.
Oğlum bu ne ya?
Sana da var ya ne güzel pozisyonlar kaldı ha. Vay arkadaş ya. Sendeki pozisyonlar bana denk gelmedi oğlum bir. Şimdi bir maç daha çıkar o zaman. Hızlı F F'ler geldi.
Rahat.
Beni C üçe attı bu arada. Şampiyon üçe çıktım ben.
G C çıkacaksın.
Yani G C'ye kasmam lazım zaten artık bu sezon ya. Bir G C görmemiz gerekiyor.
Rot.
Geçen sezon hele üç S var ya, Diamond'dan çıkamadık. O kadar rezil adamlar geliyor ki. iki S'te şampiyon ikide kaldık geçen sezon. Bu sezon artık birazcık tryhard'a alıp şey yapmam lazım. Bir en azından bir G C görmemiz lazım ya seride. Evet, bir sezon iki şampiyon turnuva kazananı var. Bizim YouTube'dakiler de abi üç maç üç maç diye deliriyorlardı. üç maç onlar için güzel olacak şimdi. Ben bayağı geride sevdim. Şuna ne yapacak?
Gideyim bumpa. Ha, yok hızlandın.
Yok.
Hakan.
Orada kont- kontrol edeyim dedim de. Oha, çok kötü sekti. Ben adamı bozuyorum. Sanırım boost'u alıp vuracak aynen. Boost'um yok. on boost var.
Bende var.
Kesecek.
He.
Ne oldu orada?
Bu oldu.
Bakayım. Uuu, güzeldi.
<chuckles>
<laughs> İkisi de çıktı. Kesecekler onu direkt. Boost'um, bir boost alayım.
Lol.
Güzel.
Aldın mı boost'u?
Aldım aldım. <laughs>
Tamam. <chuckles>
Oğlum sana ne güzel top kesiyorlar ya. Bana hiç kesmiyorlar oğlum bu maçlarda. Hiç denk gelmedi. Bu ne böyle? Sağ sol.
Sol.
Sol. Okey. Sert biraz ama ben küçükleri topluyorum şu an. O ne yapacak? Güzel kesti. Deneyeceğim bir şansımı. Küçükleri topladığım için çok şey çıkamadım ya. E, iyiymiş bu.
Vallahi güzel pozisyon.
Tamam.
<chuckles> Güzel pozisyonlar.
İki, iki S serisini bundan sonra beraber <laughs> devam edelim Alperen. İyiymiş böyle. Oh be, ne güzel rahat rahat ya.
<unintelligible> Ya bu hep olmuyor ya. Bazen oluyor yani. Elimde değil. Boost'um yok. Aldım boost.
Ben şunu patlatıp şey yapayım. Şöyle bir fake attım. Gel bakayım. Boost'umu oraya kadar hayvan gibi basınca.
A, pardon.
Hayvan gibi boost bastım oraya yetişeceğim diye, biliyor musun?
<chuckles>
Oğlum üç tane şut çekip nasıl elli dört puanım var benim ya? Şaka olmalı bu oyun. Puan vermiyorum oğlum bu oyun şutlara.
Ha.
<laughs> Kaledeyim. Hata yaptı o. Çok güzel.
Ha.
Vay. Şöyle biraz zorlayayım bakayım orayı. Orta boost alıyorum.
<chuckles> Lol.
E iyi, ben takılıyorum. Ben nargilemi yapayım o zaman, <laughs> geliyorum şimdi.
Yap gel hadi.
Bu ne oğlum? <laughs>
<chuckles>
Bize pozisyon çıkmadı, ben anlamadım. Bu ne oğlum üç maçtır?
O değil, Fener'i alınca görüyorsun değil mi tryhard'ı? Hiç yani mekanik sıfır.
Valla düşü, düşünmedim değil ben de. Bu hesapları da bir fenek alsam mı diye. Birini bozdum.
Ha,
Şu an open gibi. Nice pass.
gol.
Gol gol. Çok güzel pas.
Güzel bekliyorduk kalede de. Çok güzel sekti top.
Sağ.
Nasıl ama zımba gibi. Eyvah.
Aa, vuramadım.
Boostum çok az. <laughs>
Döndüm ben.
Eh.
Biraz fazla hızlı döndüm.
Boostum az ama şöyle deniyorum Alperen. Bir boostum kaldı. Gelir mi bana? Yok, keserler.
Pardon. Seni çok geç gördüm orada.
Sıkıntı yok. Yok, buna sekecek o.
Aldım ben.
Güzel. Ama vurmadı çocuk. Bump'a gidiyor. Bumpladım adamı.
Oha! Ne biçim patladı lan, topu uçtu adam. <chuckles>
Hadi canım. <laughs> Pozisyon bekliyorum. Ben de bu diyecektim. Oha, nereye sekti ya?
Yalan.
Şöyle yapsam. Yok, istediğim gibi olmadı. Save'e geçiyorum direkt.
Aha bank.
Sana, sana.
Yok.
Adam orada.
Kestim. Onu da keseyim.
Tamam. Ben şunu alıp devam edebilirim ona. Bakayım. Şöyle uzaklaştırayım önce. Geldim. <laughs> Döndüğü yere bak.
Mid deneyeceğim.
Güzel baskı kurduk. Yok, adam avantajlı ona.
Harbiden.
Ah!
Onu yedik herhalde.
Aynen. Oradan sektirebilir miyim dedim de. Çok şey vurdu baksana. Yerden sektirerekten vurdu şöyle.
Harbiden ballı çocuk.
Şurada dokunabilsem bile çıkacaktı o top.
Sol.
Peki.
Oğlum sen de her seferinde tutturuyorsun ha.
Neyi? Yeri mi?
Ha.
E, info veriyorsun. Buna dikkat et.
Ben tutturamıyorum.
Ya ben o yani kick-off'a çıkmada birazcık <laughs> yön konusunda iyi olduğumu düşünüyorum.
Hayır. Boostum yok.
Kesemedim onu.
Dönemiyorum.
Güzel sekmedi. Daha sert atarım diye düşündüm. Bir de tavandan tekrar aşağıda keser miyim dedim ama cık, direkt önüne düşmüş. Sol. Dene bakalım.
Oğlum ben yeniyorum hep. Bak. Aha.
Vay. Sana gelecek direkt. Kesmeye çalışacağım ben bunu ama.
Yok. Çok kötü yaptım ya.
Vay. Comeback yaptılar ha.
Hmm.
Biraz önüne düşmüş. Oğlum çok şanslı önlerinde kalıyor yalnız pozisyonlar ya. İlginç bir şekilde. Direkt orta takip geliyor.
Bang.
Aynen.
Helal.
Doğru karar almışım orta takip gelmekle. <laughs> Süre kalmadı çünkü ya, o riski almak gerekiyordu.
Eee, ümit vermiş olduk çocuk. <chuckles> Nasıl?
Aa, biraz şöyle heyecan mı katmış oldu, öyle olsun hadi.
Aha.
Vallahi billahi. O kadar saçma da sekti ki anlatamam sana. G G diyelim. Güzel oyundu gene ya. üç oyunu iyi çıkarttık.
G G.
Evet, onlarda da bir C üç, bir C iki. Aynı gelmiş şeylerde. Gerçi bir tanesi C üçten C ikiye düşmüş bu maç. Diğeri hala şampiyon üçte kalmış. Aynı M M R olmalarına rağmen bir puandan kaybetmiş mi artık, ne yapmış bilmiyorum. Neyse Alperen'cim.
Hadi.
Gü-, güzel taşımacılık kardeşim bu arada. Ama ben sekiz şut çekmişim. Senin altı şutun var anasını satayım. Benim puanım senin yarın kadar neredeyse.
Hakan video sonrası parayı ayarlasın.
Parayı mı? Tamam kardeşim. Bana I B A N gönder. <laughs> Evet, arkadaşınızla girin ama böyle I B A N'larla falan girmeyin. Bizim gibi yapmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
<chuckles>
Alperen'cim senin de eline sağlık kardeşim tekrardan. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim.
Eyvallah.
Hoşça kalın gençler.